Gösterme.
Girsin girsin, basalım direkt.
Osman Leder var mı?
Yürü. Yürü. Ladder var.
Girdi, hadi
Rufa çıkar. Birilerinin rufa çıkar.
Rufa kim çıkmak ister? 2 ladder atıyorum.
2-3 kişi minimum roof'u alması lazım.
Keşke vursaydık lan o çıplığa. Belki herif. Çıktı adam.
Gidiyor.
Hazır.
Gidiyor.
1, 2, 3.
Helal.
Ben çıkarım rufa beyler. Benim yatak var.
Al 2 ladder attım. 2 ladder attım burada yerde. Patlayıcılar gelsin.
Ben adama gidiyorum.
Patlayıcı sıkacak olanlar vur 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 vur. Durma.
Geliyorum. Aşağı
Yukarıdan bakıyor abi. Çıktınız mı yukarıya? Yukarıya bak abi.
İkinci kapı vur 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 vur. Tekli kapı vur. 66 can.
Devam.
Vur devam vur vur.
Devam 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 devam.
Vur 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 vur.
Görmüyorum lan.
Lan vur.
Osman tepeden geliyorlar.
Sal beni.
Tepeye dikkat.
Giriyorum.
Konserve. Geri gel geri gel.
Geri gel.
110'dalar, 110'dalar. Bir kişi geliyor şu an.
Sessiz. Geri gel. Girme içeri bekle.
Osman
110'da dağda dikkat et.
Patladıktan sonra gir şey.
Garaj kapısı, garaj kapısı.
Tamam vur. Garaj kapısına vur.
Bir şey var. Garaj.
Beyler geri çıkar mısınız?
Vur abi vur, ben burayı tutuyorum.
Adam geliyor 110 yönünde. 100 yönünde.
200 can.
Hadi abi yapıştır.
Samet orada kalaydın lan.
Çık çık.
Geri
Abi 4-5 kişi geliyor yukarıdan.
80.
Abi tepeye bak.
20. Gir. Gir.
Açık açık açık.
Her yer açık.
Kesi kesi.
Full açık. TC'yi aldım.
Temizledim TC'yi. Geri çık geri.
Çabuk kapının önüne kapı yere yapın.
Geri çık.
Kapı bas, kapı basıyorum.
Ne şey yap, kır kır kır. Duvar.
Beyler.
Duvar. Duvar.
Boşaltmışlar base'i. Boş base.
Nereyi boşaltıyor amına koyayım? Gel.
Boş base'e girdi.
Gel. Sus sus. Boş base boş base değil.
Yukarıya kaç.
Yukarı kaç.
Helal. Helal.
Yukarı kaçtı adam.
Öldürdük Doğan'ı. Doğan'ı öldürdük.
Abi en üst katta 3 kişiler. Öldüm. Tekrar doğacağım. En üstte 3 kişiler.
Şimdi herkes içeri gelsin. Aşağıda bak. Yataklar var.
Kapıyı kapat abi, dışarıda adamlar var.
Rufa çıkabilirler.
Kapıyı kapat.
Rufa çıkabilirler.
İtem atarlar birbirlerine en üstte duyarsınız.
Beni dinle.
En üstte
En üstte 3 kişiler. 3 kişiler.
En üstte. Üstte gel.
Bir dakika beni dinle.
Ruftan çıkabilirler.
Sessiz. Sessiz. Eve gel. Sakince gel. Sakin olun.
Dur kapı açıyorum, kapı açıyorum.
Nefes alın. Kapı bastım ben.
Osman
Şimdi double kapı da.
Sen yukarıya gelsene.
açıyoruz mu? Açalım mı burasını?
Açın siz. Bir kişi daha çıksın oraya. At abi kilidini.
Açıldı.
Tamam. Yürü şimdi yukarıya doğru devam.
DB'leri vardır, bekle bir.
DB'leri var.
Çıkamıyoruz.
Vurdular beni DB'leri.
Yukarıya taşıdı eminim. Yukarıya taşıdı.
Yukarıdan mı girelim? Garaj kapısı vur amına koyayım. Vur. Yanıyoruz.
Aşağıya bir tutsun.
Aşağıdaki yataklara biri bakar mı? Yatak var bak.
Bakıyorum, yatakları kırıyorum abi ben yatakları kırıyorum.
Sen kır abi yatakları.
Yaroto kırıldı.
Ben dışarı gidiyorum.
Tamam.
Kapı açtı. Kapı kaç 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 kaç.
Yukarıdalar, dikkat et. Ben öldüm.
Ne attı abi yukarı? Yapıyı kim yapıyor abi?
Ben yaparım ben.
Osman benim Yaroto kırıldı.
Yarı oto verin adama.
Mermi, mermi, kapı.
Kaç kaç.
Ben Osman mermi attım, patlayıcı mermi.
Al mermi bir sek attım. Can dolduracak bir şey var mı birinizde?
Bana Yaroto lazım. Bir dakika bekle bir.
Bu adamlar roof'unu tutan var mı bu arada?
Ben tutuyorum ben. Birini öldürdüm full burada.
Roof'ta mı? Nerede?
Roof'ta öldürdüm roof'ta.
Roof'u sen tutan yani değil.
Of, of, of.
Kapı! Öldüm faytona öldüm. Tam. Ölmeyin siz, dikkat.
Öldürdüm abi.
Biri daha öldü, biri daha öldü. Eren yukarıya gel.
Dikkat.
Geldim.
Benim.
Ben de öldüm.
Öldü. Öldü, bu da öldü.
Biri daha öldü. Bir tane daha var, bir tane daha.
Reload atıyorum.
Abi yatakları kırıyorum ben.
Abi yukarıya gel.
Adamlar doğuyor içeride, öldürün şunu.
Ben geldim.
İçeride doğan adamları öldürün.
Öldürüyorum ben.
Yatakları kırın abi yatakları kırın.
Oğlum bir kasa sülfür var.
Beyler.
Aman.
Samet sakin.
Bende de bende de bende de.
Samet sakin. Sakin. Nefes alın. Sülfür önemli değil. Adamları düşürmemiz lazım.
Aldım sülfürü aşağı. Bak yataklar abi, yataklara yardım edin.
Eren, Eren.
Yataklara yardım et.
Abi yatakları yardım edin. Bak tek başıma kıramıyorum ha.
Ben geldim.
Eren yardım et Eren. <laughs>
Bunlar doğuyor.
Koyayım. Hem aşağı hem yukarı.
Eren yukarıya gel.
Çık abi. Çık. Çık abi çık. Çık.
Abi ha.
Eren. Merdiveni aldı adam. Merdiveni aldı.
Onu gör. Ben aldım.
Ya tutmuyoruz abi, seri seri yardım.
Sakin. Geri geldim.
Kırıldı kırıldı. Kırıldı.
Ben kanka ben
Şey nerede? Garaj kapısı bizim mi?
Bizim değil.
Bizim değil aynen.
Ben kaldım burada.
Beyler ben yukarıya bir kapı basacağım yukarı için.
Yukarıda. Adam yukarıda oturuyor. Solda direkt solda.
Solda.
Sol.
Dead.
Bitti bitti.
Bitti bu kadar. Oy!
Benim
Abi çok dolu çok.
Tamam şimdi sakin.
üstümde bir kasa sülfür var.
Şimdi sakin olun. Şimdi sakin. Herkes sakin olsun abi.
Beni garaj kapısından çıkarın. Kasası
Berke geliyorum seni almaya.
Basıyorum abi.
Arkadaşlar içerideki yataklara. Herkes yataklara.
Abi ben kırıyorum hadi siz de gelin hadi.
Yerde silah kalmasın. Herkes yataklara.
4 tane kaldı. 4 tane yatak kaldı.
Scrap geliyor.
Rapelisi havanın
Havaalanının üstünde oraya mı gelecek bilmiyorum ama.
Yo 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 yo, havaalanına doğru gidiyor.
Biri beni dinle.
Boş ver, buraya gel.
Beni dinle. Berke geliyorum ben seni almaya. Sen sakin ol. Biri kapı bassın.
Adam darlanmıyordu.
Ben bastım. Attım da.
Oha 5 kişiler havaalanına.
Roof'u bloklayıyorum ben.
Beyler.
Abi.
Uf yani. Uf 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 bu nedir?
Abi sen yukarıyı görmedin. Ananı al.
Abi ben gördüm. Ben yukarıda adam öldürdüm. Neyse siktir et konuşuruz ondan sonra.
Arkadaşlar sandıklara doldurun. Konuşmayın.
Bütün sülfürleri şeye getirin.
Ben bütün sülfürleri gördüm bu arada.
Alt kata taşıyın abi.
Yere atmışlar.
Berke çık kardeş.
Her şeyi alt kata taşıyın.
Bana yardıma gelebilen var mı artık?
Ladder.
Ben attım. Ben. Berke çık kardeş hadi.
Alırım be.
Karşı dağdakiler beni.
Beyler böyle bir loot yok yani early'de. Of.
Ben
Size ne derim? Size derim ki ya girecek ya hayatını sikecekler.
Abi bütün sürfleri TC'ye topla abi. TC'ye topla bütün sürfleri.
Havaalanındaki adamlar.
GCS sığmıyor ki bütün sülfür.
Eğilir şükrü Allah'ım olur.
Gel gir içeri, içeride girersin. Gir içeri.
Ay yataklarınıza isim yazsanız da bak. Boş boşuna kırılmasın yataklarınız.
Osman.
Allah hepsini kırıyorum abi ben.
Osman.
Söyle abi.
Ekip özele hemen bak.